Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Nasılsınız arkadaşlar? Sormadan duramayacağım. Her videomda nasılsınız diye soruyorum. <laughs>
Evet, bugün ne oynuyoruz? Only Up oynuyoruz Göksin.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir oyun.
Hadi bakalım. O zaman yavaştan başlayalım. Şimdi bu gördüğümüz yere tırmanmaya çalışacağız ve çok yüksek.
Evet, çok yüksek ve kapışacağız.
Acayip yüksek.
Yarışma bu arkadaşlar. Diğer arkadaşları yenmeye çalışacağız. Bakalım önden kim gidecek? Hemen oyuna başladık.
Hadi bakalım. Hemen başladık. Hızlı bir şekilde başladık. Aa, elma.
Elma.
Elma bulduk.
Şimdi arkadaşlar bakalım merdiven bir gün bitecek. Bakalım nereden gitmemiz gerekiyor yukarı ulaşmamız için.
Bence yarın biter bu merdiven anca.
Hayır.
Aa, geldi.
<laughs> Bitmedi bakın. Oo, cam da kırık ha. Bakalım nereden geçebiliriz.
Aa, patates.
Nerede nerede? Ay, patates kızartması varmış ya.
Aşağıda.
Yerdik ama neyse oradan geçtik.
Acaba onları toplayınca ne oluyor?
Bilmiyorum ki, yiyoruz herhalde vitamin. <laughs> Aa, bur bak orada sosis de var.
Aa, sosisli.
Hmm.
Ne oluyormuş bunlar? Ha, eşyaları bulmaya çalışıyoruz. Ödül veriyormuş.
Öyle mi? Tamam.
Neyse. Diğer etaplarda bakalım.
Aa, bu arabaları kim terk etmiş? Vurdu arabaya.
Arabanın içinde var mı?
<laughs> Nasıl oluyor arkadaşım ya?
Ya arabaları terk etmeyi boş ver Göksin. Nasıl böyle gökyüzüne koymuşlar?
<laughs> Bir de ağaç çıkmış arabanın içinden.
Evet.
Ama yerde toprak yok ki, nasıl olmuş gökyüzünde. Çok değişik bir oyun.
Demek ki e, kullanıcısı toprağa girmiş daha önceden. Toprak olmuş içi.
Ha, olabilir arkadaşım.
Evet, camdan girelim.
Evet girdik, çok tuhaf bir yer.
Aa, buradan yukarı çık diyor. Hadi bakalım.
Tamam, çıkalım çıkalım. Arkadaşlar bu arada yeni yüzümü beğendiniz mi? Sizler için yeni yüz yaptım. <laughs> Evet, çok beğendim ben de.
Çok güzel olmuş Göksin.
Kendi yüzüme sahip oldum.
Hop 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 hop. Aa, daha çıkamıyoruz.
Aa, daha bak. Aa, ne yapacağız? Buradan git diyor.
Acaba, aa, buradan.
Koltuk var. <laughs> Koltuğa bak, kocaman, bu ne?
Oo, bu ne?
Bilmiyorum ki.
Yıldız.
Yıldız. Hadi gidelim gidelim. Çok değişik şeyler yok mu arkadaşım? Ay, düşeceğim, çok korktum.
Evet. Aman dikkat et.
<laughs> Dikkat ediyorum. Ama düşeceğim diye de korkuyorum. Kolay gözüküyor ama zor gibi bence.
Aa, güneş vuruyor, güneş.
Hayır, gözüm göremiyorum. Ee, nasıl çıkacağım? Aha, Allah'tan. Ay çıkacağım. <laughs> Korkuyorum düşeceğim diye ya. Çok yüksek çünkü. Ay ay.
Dikkat edelim bak, buralar biraz şey.
Tamam arkadaşım. Ay, bunlar nereye gidiyor? Ters yöne gidiyor.
Ters yöne gidiyor sanki.
<laughs>
Biz mi ters yöne gidiyoruz acaba?
Hayır arkadaşım, biz üste çıkıyoruz. Ama oraya...
Aa.
Ay ne olmuş pis.
Brrrr, gidiyor.
Ne düşeceğim şimdi zaten çok küçükmüş olmuşum.
<laughs>
<laughs> Bunlar mı çok büyük, ben mi küçüldüm ya?
Bilmem.
<laughs>
dört yüz metreye geldik Göksin. dört yüz on altı, dört yüz yirmi metre olduk.
Arkadaşım aşağı bakmak istemiyorum. Çok korkunç duruyor. <laughs> Hayır hayır, korkuyorum.
Bakalım mı aşağıya?
Ay, aa, çıkamadım ya.
Aa, çıkamadık.
Heh.
Ay. Aa, oyuncak ayı.
O bayağı yüksekteyiz.
Evet.
Baksana.
Ay, ay düşüyordu, düşüyordu.
Hayır.
Çok korktum.
Aman dikkat et.
<laughs> Tamam.
Bunlar herhalde checkpoint noktaları şey. Kayıt noktaları.
Aa, arkadaşım geldi. Merhaba. <laughs> Bu da geliyor.
Fly.
Ben yanına geldim. Beni bekliyordu galiba.
Hadi. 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 Hadi.
Hadi hadi Göksin, Göksin yapabilirsin.
Çok hızlı gidiyoruz ha.
Evet arkadaşım. Bence de çok güzel gidiyoruz şu anda da.
<gasps> Ya direkt direkt söylediğimiz gibi düştük ya Göksin.
Hayır. Ya, İnanamıyorum. Neyse ki aynı yerden <laughs> devam ediyoruz.
Nasıl becer?
Arkadaşlar boşluğa geldim.
Evci. Aa, ne yaptık?
Abi evcil hayvan alalım. Bakalım ne alalım. Anda bunda anda bunda bunda.
Ama paramız var mı? üç yüz otuz, sekiz yüz.
Bilmiyorum ki.
Belki bundan alırız. Aa, şey çıktı, inek çıktı.
Tamam.
Belki bunlar bir işe yarıyordur. Bakalım.
Tamam.
Mücevher artışı yüzde yirmi. Hız, aa, hız veriyormuş Göksin.
Hız yüzde üç.
Bak bunlar güzel.
Tamam alalım hadi bakalım neler olacak.
Bir tane daha alalım mı sekiz yüzlükten? Bir tane daha takarız.
Tamam. Tamam.
Aa, daha alamıyoruz. Bakalım. Bu ne veriyormuş? Bu da yüzde on.
Ne?
Tamam.
Tamam.
İkisini de taktık. Bayağı hızlanacağız gibi bakalım.
Tamam arkadaşım hadi gidelim.
Geri dönüyoruz. Oo, bir tane bir tane bufalo, bir tane de yaban domuzumuz var.
Hadi arkadaşlar yardımcı olun bana. Tamam hayvanlarımla birlikte gidiyorum şimdi. Yuppi yuppi yuppi. Buradan dikkatli geçmem lazım. Düşerim yoksa yine. Ay, <laughs> Ay daha demin nasıl düştüm, çok komik değil miydi?
Hoppa. Şimdi merdiven şurada, görüyor musun? Ha evet.
Arkadaş bu evler mi çok büyük, ben mi çok küçüğüm ya?
Aa, döndürme hakkımız var herhalde.
<laughs> Aa, döndürelim o zaman.
Çevir diyeyim bakayım.
Çevirdim.
Çevir.
Güzel bir şey gelsin lütfen.
iki yüz geldi.
iki yüz olsun, o da güzel. Bence ben beğendim.
Hop hop. Aa, ödül de varmış.
Ödül. Bakayım.
Aa, bir tane daha bundan verdi. Bunu da takalım, daha hızlı yürürüz.
Evet evet bence de arkadaşım.
Aa, iki tane hayvan takabiliyoruz.
Ee, neyse arkadaşım kalsın, sonra yine takarız onu.
Evet, hadi bakalım devam edelim.
Gidelim gidelim. Ay gittikçe sen küçülüyorum ben ya. <laughs>
Evet, sanki küçülüyoruz ya.
Ana lastiklere bak. Ortası boş, dikkat edelim dikkat edelim. Hadi Göksin yapabilirsin, güveniyorum. Göksin Göksin hadi hadi. <laughs> Ay düşeceğim düşeceğim. Hadi Göksin.
altı yüz, ah,
Ay.
altı yüz metre oldu.
<laughs> Arkadaşlarım bana iyilik meleği diyorlar.
Ha gayret.
Teşekkür ediyorum onlara. Onlar sayesinde daha iyi bir insan olmaya çalışıyorum.
Evet.
<laughs>
O çatıya çıktık.
Aa, çatıya çıktık. Şimdi ne yapacağız? Ağaçtan tırmanacağız.
Hmm.
İyi, ağaca bak, yukarıdan <laughs> tırmandım.
Başka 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 çadır var. Çatı çatı çatı. <laughs> Çadır diyorum.
Çadır.
Evet.
Çatı.
Çatı çatı.
Çatı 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 katı.
Çatı çatı çatı. <laughs> Çatı katı çatı.
Çatı katı.
Zıp.
Oo, bayağı geldik ya.
Düşme.
Göksin yedi yüz metre oldu.
Çok güzel gidiyoruz Göksin. Devam et.
Demin dört yüz metre demiştim. Bak sekiz yüz metre oldu. İki katına çıktı.
Arkadaşım buradan düşersek yanarız. <laughs> Çok yüksek ya. Aşağısı gözükmüyor resmen.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim arkadaşım.
Paramız birikmişken evcil hayvan alalım, daha hızlı yürürüz.
Tamam.
Birazdan gidelim evcil hayvan almaya.
Tamam arkadaşım. Bu bölümü de geçelim buradan. İçeri girelim. Ee, burası bilmiyorum.
Bu ne?
Ay düşecek gibi <laughs> hissettim. Nereden bastım diyecektim. <laughs>
bin metreye gelince evcil hayvan alalım o zaman.
Tamam arkadaşım, anlaştık.
Hadi bakalım.
Bütün hayvanları seviyoruz. Bufalo'yu, yaban domuzu, bütün hayvanları seviyoruz. Hepsini Allah yarattı.
Aa, buradan çıkış yok.
E ne yapacağız?
Yanlış geldik herhalde Göksin.
Ya. <laughs> Aa, buradan dolanacak.
Evet, hadi bakalım. Şuradan gidecekmişiz, gördün mü?
Evet evet arkadaşım, doğru.
Hadi bakalım.
Ama oradan nereye? Ha, orada merdiven var. Tamam, gördüm.
Aa, bu sarmaşığa çıkabiliyor musun?
Yok, çıkamadım.
Bir şey söyleyeceğim. Ha, buradan. Buradan, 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 buradan. Hoppa.
Neden düşmeyeyim? Ay, iyi gidiyorum. İyi gidiyorum.
Daha şu ana kadar yanmadık. Bir kere yandık. O da yanlış atladık.
O da görmedim. <laughs> Ne yapayım?
dokuz yüz elli iki metre. Bak zıplıyorum altmış oluyor. Görüyor musun?
Evet. Evet.
Hop.
Zıp. Zıp. Zıp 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 zıp.
Hadi bir daha. Hadi.
Ya ben burada var ya küçücük bir şey, pire kadarım. <laughs> Kocaman evleri geziyorum. Bu ne ya? Bitmiyor da ya.
bin metre oldu. Hadi gidelim bir şey alalım. Evcil hayvan alalım.
Tamam hadi alalım. Evcil hayvan alalım bakalım.
Ee, evcil hayvan yumurta diyelim.
Yumurta. Ne çıkacak? Sürpriz yumurta.
Şimdi sekiz yüz bu. on dört bin. Oo, ne kadar pahalı.
Evet, çok pahalıymış. Payımız yetmiyor mu yoksa?
O zaman şunu alalım.
Tamam.
Açtım.
Ne çıktı? Bufalo.
Bir daha açtım. Yaban domuzu.
Yaban domuzu.
Bir daha açtım.
Bir daha açtık.
Bufalo.
Bufalo. Bir daha açtık.
Bir daha açtım.
Yaban domuzu. Bir daha.
Yaban domuzu.
<laughs>
Yeterince mücevherin yok dedi.
Tamam.
Şimdi şey yapacağız.
Kazanırız yine.
Bak, evcil hayvanları mesela bununla bunların hepsini birleştirdik.
Evet.
Bak yüzde yüz beş verdi.
Oo, inanamıyorum. Bayağı oldu.
Oo, yüzde yirmi, yüzde on veriyordu. Yüzde yüz beş verdi Göksin. Çok hızlı artacak.
Evet. Evet, gördüm.
Tamam, süper. Hadi bakalım.
Hadi bakalım neler olacak.
Baksana nasıl geliyor. yirmi iki yirmi iki geliyor.
Evet, çok güzel.
O elmaslarımız bayağı bir çoğalıyor arkadaşlar.
Evet. Aa, hediye de gelmiş. bin dört yüz elli.
Oo, hediyelerimiz de çoğalacak, hediyemiz oldu. Çok güzel. Zıp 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 zıp.
Bir de buradan çıkarken çarkı çevirelim.
Ya güzel bir şey gelsin. Lütfen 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 lütfen.
Hadi.
Aa, aa.
dört yüz geldi.
Olsun, iki yüzden iyidir dört yüz.
Ya bu yol çok uzun ya.
Arkadaşım bu ne ya?
Oo.
Burası ne?
Burayı da bitiriyoruz arkadaşlar. Bakalım devamında ne olacak.
Oo, inanamıyorum.
Şurası son gibi. Baksana Göksin.
Evet, orası herhalde bitiş noktası.
Olabilir ama daha da yukarı çıkıyor bu oyun ya.
Yo, yukarıda da var. Boyu sonsuza kadar <laughs> gidiyor gibi.
Ama dokuz bin metre diyor Göksin.
Çok yüksek. Biz kaçıncı mı? Oo, daha çok var.
Biz daha bin metredeyiz.
Ay, tırman tırman.
Hop. Peki ya buradan aşağı? Aa!
Hayır. Ay düşüyordum. Ay çok korktum, çok korktum. <laughs> Çok korktum.
Tam diyecektim peki ya buradan aşağı düşersek diyecektim. Tam düşüyorduk.
Ay kalbim küt küt attı ya arkadaşlar. <laughs>
O zaman on dört bin biriksin. O da öyle evcil hayvan almaya gidelim.
Tamam. Tamam arkadaşım, oldu, anlaştık.
Ye- yeni yumurta açarız.
Tamamdır.
Hadi bakalım.
Buradan burası ne ya? Böyle çadır mı? <laughs> Hep çadır diyorum, çadır diyorum, karıştırıp duruyorum.
Hop.
Ama düşmeyeyim ya.
Burası çadır.
Çadır.
Hop. Hop.
Zıpla. Oley. Oley oley. <laughs>
Daha hızlı yürüsek keşke ya. Çok yavaş yürüyoruz.
Hmm, evet arkadaşım.
Onun için de işte evcil hayvanları toplamamız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, birden olmuyor. Yavaş yavaş toplayacağız. Bu şekilde daha çok hızlanıyor. Bence pire kadar hızlı oluruz sonra. Sence?
Aa. Ha tamam, doğru.
Ne oldu?
Doğru takmışız ya. Ben yanlış takmışız sandım.
Hmm. Anladım arkadaşım.
Hop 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 hop.
Aa, o ne be? Surat gibi. Maske mi o?
Maske.
Aa, maskeler. <laughs> Ama korkunç maskeymiş bu.
Evet, bir sürü maske var.
Zıp.
Aa, bu da şey mi?
Aa, beyzbol.
Beyzbol maskesi.
Beyzbol maskesi. Bu bu neydi?
Aa, Jason'ın maskesi.
Jason diye bir tane korku filmi vardı.
Bu ne?
İzlemiştim.
Koltuk.
Hayır, düşecek sandım. <laughs>
O bak, kırmızı beyaz. Türkiye.
Kırmızı beyaz Türkiye.
Türkiye, Türkiye, Türkiye.
Türkiye.
Çatısına atladık.
Üstüne atladık. Gidiyoruz, gidiyoruz. Burası ne böyle? Otobüs, otobüs.
Hop, hop, hop.
Terlik. E, terlik demişim, tekerlek.
<laughs> Gökçe, senin kafan karışmış bugün.
<laughs> Hayır. Espri yapıyorum. Niye gülmüyorsun?
Ama çatıya çadır diyorsun.
Ama şaka yapıyorum.
Tekerleğe de terlik diyorsun.
Arkadaşım şaka yaptım.
Tamam hadi inanıyorum o zaman sana ya.
Bana ne ya? <laughs> Şaka yapıyorum.
Tamam, ben ben inan- ben inanıyorum arkadaşlar Göksu'na.
Ben şakacı bir insanım. Benim arkadaşlarım bana inanıyor. Gördün mü sen?
Hayır.
Öyle dedin, düştüm yanlışlıkla.
Aa, bayağı sıfıra düştük.
Aa, neredeyiz ya? Oo, çok mu ilerledik, geriledik?
Çok bayağı geriledik ya.
Ya. <laughs> Arkadaşlar abone olun, like atın, bildirimleri açın, bana güç verin.
Neyse şimdi hemen hızlı hızlı gidelim. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım.
Bu arada yeni gelen katıl üyelerime tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Herkese, bütün katıl üyelerime teşekkür ediyorum destek verdiğiniz için arkadaşlar.
Arkadaşlar yorum yapmayı da unutmayın.
Bakalım kaç kişi yorum yapacak.
Evet arkadaşlar, videolarım çok izlenmiyor. İzlenmesini istiyorum. Sizler için arkadaşım video çekiyorum. Sizleri çok seviyorum.
Göksin hala ulaşamamış. Daha bin metredeyiz ya.
Aa, olsun. Ne yapayım? Gidiyorum gidiyorum, yollar bitmek bilmiyor.
Bundan sonra daha dikkatli olmak gerekiyormuş değil mi?
<laughs> Tamam arkadaşım.
Baksana. bin metreye geri düştük yani.
Ama bana öyle dedim, bir de moralim bozuldu. Düştüm, ne yapayım arkadaşım?
Hmm, bu neymiş? Hız iki yetmiş dokuz. üç. Ha, daha iyi o zaman.
Evet.
Bu, ama bir şey söyleyeyim. Bu hızı yüzde bir nokta bir veriyor. Buna taksak, bunu taksak daha iyi.
Öyle yapalım o zaman arkadaşım.
Ama o zaman da altın az geliyor. Dur bakayım altın kaç gelecek o zaman. Mesela bunu taktım. Ha, bunu çıkardım. Bunu taktım.
Tamam.
Altın on üç geldi. Ama hızlandık.
Evet, hızlı olması daha iyi arkadaşım.
Hızlanmamız daha iyi ya. Altın çok önemli değil.
Evet.
Gerçi önemli aslında da.
Evet, hızlı oynayalım.
Neyse.
Önemli ama hızlı olmak bence daha iyi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Helikopter, helikopter.
Hadi bakalım.
Camları kırılmış.
Camından düşsek direkt aşağı düşüyoruz.
Evet evet değil. Arkadaşlar çok böyle dikkatli olmamız gerekiyor burada.
Hop.
Ay ayar kırık ya.
Çatının yanına geldik. <laughs>
Çatı, çadır o. <laughs> Sana şaka yapmıştım. Hala esprisini yapıyorsun arkadaşım ya.
Evet. Şeyler nerede peki?
Ne?
Lastikler.
Lastik, lastik ileride. Tekerlek o.
Hayır, lastik.
Ne lastiği?
Kış lastiği.
Hayır, tekerlek.
Lastik.
Tekerlek.
Lastik.
<laughs> Tekerlek.
Tamam, sen kazandın.
Hayır, sen kazandın.
Hayır sen.
Hayır sen.
Hayır sen.
Hayır.
Sen.
Bana ne, bana ne? <laughs>
Çok yavaş yürüyoruz ya. Bunlar çok hızlı yürüyor baksana.
Evet. Aa, yukarıda top mop var. Hatırladınız mı arkadaşlar burayı? Düştüğümüz yere yakın yer.
Evet. Maske.
Maske.
Hop.
Neydi? Jason mıydı?
Evet. Jason'ın maskesi.
Jason'ın. İzlemiştim korku filmi. <laughs> Tekrardan söyledim burada.
Hop.
Göksin yapabilirsin Göksin. Geçebilirsin Göksin. Güveniyoruz.
İyi tırmanıyoruz ha.
Evet evet, çok iyi gidiyoruz. Hop be. <laughs> Dikkat dikkat dikkat.
Hop. Ama bak burada kayıt noktaları yok ya. Kayıt noktaları nereye koymuşlar ki?
Evet, buradan hop aşağıya.
Hop.
Aa, düşecektim, korktum yine.
Oho! Hoppa.
Ay, biz tam nerede yanmıştık? Hatırladın mı?
Hatırlayamadım ama burada olabilir.
Ben de hatırlayamadım. <laughs> Burada bir yerdeydi ama.
Sanki bavul.
Ha, burayı geçtik.
Buraya geçmiş miydik?
Radyoyu hatırlıyorum.
Ha.
Sanki tam bu radyoda düştük.
Evet, bence burada düştük, hatırladım ben.
Evet, o yüzden korktum biraz. Hayır ya.
Arkadaşlar <laughs> yine düştük ama buraya kadar geldik tekrardan aynı videoyu çekmeyelim diye.
Evet arkadaşlar. Buraya kadar tekrar yürüdük. Bakalım.
Evet bakalım şimdi geçebilecek miyiz arkadaşlar? Hop geçtik.
Hoppa.
Aslında bu kadar kolaymış da niye öyle oldu ki, heyecandan herhalde.
Evet, çok kolaymış. Heyecanlanınca olmuyor.
Evet arkadaşlar.
Aa, burası zor.
Ay <laughs> heyecanlanınca olmuyor diyorsun, bakalım geçecek miyiz? Ay sıkıştım. Çık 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 çıktım.
Çok zordu biliyor musun?
Evet arkadaşlar gittikçe zorlaşıyormuş bu ya.
Çok zor.
Dikkat ol. Aa bu ne ya?
Telgrafın telleri.
Ay ayağım kayarsa düşerim.
Hadi.
Göksin yapabilirsin. Elektrik direkleri.
Hadi.
İyi, buraya lastik nasıl duruyor ya hiçbir yere dokunmadan. Hoppa. Ay.
Evet, hava... Ay, tam neredeyse <laughs> düşüyorduk yoksa.
<laughs> Aa, burası neresi?
Şimdi
Askeriye mi?
evet, askeriye bölgesi.
Askeri alanına geldik arkadaşlar. Şimdi de otobüs alanına geçiyoruz.
Oo, burada araba varmış eskiden.
Aa, ambulans.
Eskiden buralar hep yolmuş demek ki, yıkılmış.
Evet, bu da tır. Korku filmdeki tıra benzemiyor mu?
Evet, çok güzel.
<laughs> Hep aklıma niye geliyor onlar ya?
Hop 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 hop.
Aa, merdivenden kırılacak gibi duruyor, korkuyorum. Ay dikkatli geçmemiz lazım buradan. Düşmeyelim lütfen.
Vay!
Aa, geçtik. Sarı otobüs.
Hadi sarı otobüs.
Kırmızı otobüs.
Kırmızı tır.
<laughs> Bu da jip mi? Yok, safari arabası değil mi?
Evet.
Güzel. Bu da golf.
Aa, buna bineceğiz.
Golf arabası. Nasıl bineceğiz?
Öyle bindik. Aa, yukarı çıkıyor.
Aa, bizi uçuruyor. Uçan araba. <laughs> İlk defa gördüm.
Evet, uçan araba bu.
Uçuyor. Uçak gibi. Dit dit.
Hadi.
Aa, buraya geçiyoruz.
Burayı atlamayacaktırız değil mi?
Aa, atlayacağız galiba.
Atlayacağız mı? Hayda.
Ama düşmeyiz ki.
Aa!
Aa, hayır.
Ama çok bekledik herhalde arabanın içinde. Araba geri döndü.
Evet, araba dedi ki artık seni bekleyemem. <laughs> Göksin çabuk ol dedi. Ben de çabuk olamadım.
Şöyle bir şey yapsak. Hayır.
Hayır ya.
Araba gitti.
Araba gitti ya. <laughs>
Şunu çevirelim o zaman. Aa, iki bin yedi yüz.
İnanamıyorum arkadaşlar. Araba gittiyse güzel bir şey geldi. iki bin yedi yüz yıl.
Hadi yumurta almaya gidelim biz araba gelene kadar.
Tamam. Hayvanlarımız yükselsin okey arkadaşım.
Bunu alacağım.
Pil aldık.
Oo, pil. Pilin ka- çıkma oranı otuz beşmiş bak.
Güzel.
Yine de evet, yine de iyi.
Tavşan mı yanındaki?
Oo, yüzde üç yüz beş.
Evet güzel.
Güzel, bu güzelmiş. O zaman şunu iki yetmiş dokuz beş bunu çıkartıyorum.
Oo, bayağı iyi.
Bunu taktım. Bir de şuradan bir tane daha alalım. Belki bu poloları birleştiririz.
Tamam.
Dükkan, şey, evcil hayvan. Oo, birleştiriyoruz Göksin.
Oley, çok güzel olacak.
Bu da üç nokta yedi beş altmış üç. Tamam, diğerinden en azından daha iyi oldu.
Evet arkadaşım bakalım nasıl olacak.
Bunu takıyorum.
Hadi gidelim.
Geldik geldik. Bizi götürür müsün yukarı?
Bizon ve fil.
Bison ve Bill. Oo, kıza bak, görüyor musun aşağıda? Ne kadar ilginç.
Evet, bayağı gitmiş ya. Helal olsun.
Üçüncü biziz ama şu anda.
Evet. Hadi. Hadi Göksin. Heh, bunu aldık tamam.
Tamam.
Şimdi nereye gidiyoruz bakalım?
Şimdi ne yapacağız?
Oo, ne kadar yükseğe zıplayabiliyoruz.
Arkadaşım nasıl yapacağız şimdi peki? Yukarı nasıl çıkacağız?
Şu binaya tırmanacağız.
Aa, orada şey var, gördüm. Buradan çıkalım. Aa, hızlandık ha.
Hey!
Hızlandık arkadaşım. Bayağı iyi gidiyoruz bence.
Bir de büyüdük sanki. Bana mı öyle geliyor?
Evet, boyum da uzadı. <laughs>
Ha? Hadi. Güzel. Şimdi buraya, buraya.
Şimdi buradan, buradan. Aa, müzik yerine gelmişiz. Her şey var. Gitar, piyano. Değil mi arkadaşım?
Evet. Her şey var ya.
Evet ya, çok güzel ha.
Piyano. En çok hangi müzik aletini seversin?
Hiç piyano kullanmadım. Piyano çok merak ediyorum.
Arkadaşlar siz en çok hangi müzik aletini kullanmak istersiniz? Ya da kullanıyorsunuz? Yorumlara yazın bakalım.
Ben piyanoyu çok merak ediyorum.
Ben de keman.
Hemen piyano. Merak ediyorum. Nasıl acaba?
Bam bam bam. Aa, otobüs.
Bam bam bam.
Şey, tren. Tren istasyonu.
<laughs> Tren istasyonu.
Düt düt. Tren nerede acaba ya?
Düt düt. Aa, tren de çıkabilir ha şimdi o zaman bence.
Evet. Tam tamına bin yedi yüz doksan üç metreye geldik.
Tam on iki bin mi arkadaşım?
Hı, evet.
on iki bin metreye yaklaştık arkadaşlar.
Hayır.
Ne?
bin yedi yüz metreye geldik biz. on iki bin metre. Oo.
Hayır, yaklaştık dedim. on üç bin yazmıyor mu? on iki bin metre.
Onlar şey herhalde bitireceğiz, sonra tekrar açılacak.
Ha, öyle mi arkadaşım?
Ta, ta karşıya gideceğiz şimdi.
Bilmiyordum. Aa, futbol sahası.
Göksu,
Yok, tenis. Neydi bu?
bu ee, tenis.
Tenis değil ya. Baş tenis miydi?
Tenis tenis.
Tamam artık doğru. Doğru bilmişim arkadaşlar.
Nereden çıkacağız ya?
Ee, nereden çıkacağız? Kapına sıkıştık.
Ha.
Aa, orada yer varmış arkadaşım. Ya biz nasıl gelemedik?
Hadi.
Hadi Göksin, Göksin. Az kaldı, az kaldı. Ay, ay düşüyordum.
Oo, korktum.
<laughs> Çok korktum ya.
Hadi, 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 hadi.
Yapabilirsin, koş.
Hoppa. Bu hangi top?
Bu şey boks eldiveni. Aa, bu ne?
Boş burası. Acaba ucunda mı duracağız boks eldiveni?
Bilmiyorum ki.
Aa, gidiyormuş.
Aa, uçuruyormuş bizi ya.
Ben de diyorum niye durduk?
<laughs> Rocky'nin boks eldiveni <laughs> uçuruyor bizi.
Buraya atlayacağız o zaman. Tamam. Aa.
At.
At.
Ay ne güzel.
Hadi ata binelim.
At.
Aa, büyük at.
Merhaba. At seni seviyorum.
Aa, fil. Bizde de fil var.
Fil seni de seviyorum. Hepinizi seviyorum. Elma da var.
Elma, armut.
Ay düşmeyelim de. Havuç. Muz.
Havuca hiç benzemiyor aslında. Hop.
Benziyor. Muz da çok... Ay diyecektim.
Hayır.
Ya dikkat edelim.
Muza basarsan kayarsın.
Kabak. Bu ne?
Kabak.
Yenmiş elma. <laughs> Niye çöp atlamışlar?
Elma. Mısır.
Mısır. Kabak.
Bu da kabak.
Muz.
Muz.
Aa cadı evi.
Oo, nereye geldik ya?
Bu ne ya?
Bu ne?
Cadı evine geldik. Dinozor var. Aa, nasıl zıplayacağız?
Aa.
Aa, zıpladık.
Oo, çok zor.
Çok zor. Gittikçe zorlaşıyor. Ayağımız kayarsa düşeriz arkadaşlar.
Evet ya. Biz belki bu hayvanları almamış olsak şey olmazdı.
Evet, çok zorla. Ay çok nasıl zıplayacağız? Dikkat edelim lütfen.
Hadi.
Hadi Göksin. Aley aley aley. Ay bunun ağzına gidersek düşeriz aşağıya. Ah, ah, hayır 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 kurtulduk.
Hayır. Oo, burayı da bitirdik.
Aa bir kaleye geldik. Bu ne? Çok güzelmiş.
Kılıçlar var.
Evet.
Toplamak. Ha, bak burayı, burada bunlar varmış. Üç tane.
Ha.
Bulursan yüzde yüz artıyormuş. Keşke bunları bulsaydık Göksin ya.
Evet ya.
Altın şu an kaç kazanıyoruz mesela? altmış bir ise yüzde yüz artıyor. Yani yüz yirmi iki kazanıyoruz.
Çok güzel ilerliyoruz. Arkadaşım bakalım ne çıkacak şimdi. Ne çıktı?
Evcil hayvan.
Evcil hayvan çıktı. Çok güzel.
Bir tane yaban domuz çıktı.
Güzel arkadaşım. Bakalım ne olacak. Ay ay kaydı dışarı.
Hayır.
<laughs> Çok şanslıyız ya. Bakalım. Ay merdiven de çok korkunç. Korkulukları yok ya. Ayağım kayarsa. Sence arkadaşı korkunç değil mi?
Evet.
Ay bu ne? Bu daha küçük.
Oo. İnceliyor ya gittikçe.
Aa inceliyor. Ne yapacağız?
Gittikçe inceliyor.
<laughs> Ay kıl kadar olacak.
Daha da inceleyecek.
İncecik.
Hayır. Bunlar bize dalga geçiyor bence. Aa, bitti.
Aa bitti. Aa, <laughs> pizza pizza tatlı cheesecake.
Pizza.
Hayır. Hala düşemedim.
Hayır.
Hayır.
Baksana ne kadar yükselmişiz.
Arkadaşlar hayır.
Neyse burada o zaman şey yapalım Göksin. Ee, buraya kadar geldik.
Evet bence çok güzel bir yere kadar geldik.
Fillerimiz ve bizonumuzla geldik.
Evet ve fillerimize, bizonumuza, diğer hayvanlarımıza teşekkür ediyoruz. Bizleri birlikte savaştılar. Geldiler buraya kadar. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone olun.
Sizi çok seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Ne diyoruz?
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye. <laughs>